Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane aşk şarkısı çocukluğumuzdan beri dinlediğimiz Dönmez Olsun, Görmez Olsun. Onu izleyeceğim bakalım, tepki vereceğim. Bu yaklaşık ben bunu en, son, en son iki bin on ikide mi ne izlemiştim en ilk. Bakalım on seneden beri bildiğim şey, tabi daha öncelerden var ama ben yani o zamandan beri izliyorum. Yaşım gereği. İşte o zamanlar iki bin on ikiden beri tek bir en sevdiğim şarkılardan biri bu arada. Klibiyle birlikte izliyorum. Bakalım. Çok güzel ya. Bu arada videonun kalitesi yedi yüz yirmi p ama böyle. bin seksen alalım. Of, melodi ne güzel. Bu aşk şarkısı olduğu için aşk klibiyle birlikte klibi de iz-, izleyeceğim tabi. Sadece şarkı değil. Of.
Dönmez olsun, dönmez olsun, sensiz bu dünya dönmez olsun.
Oh.
Sönmez olsun, sönmez olsun, içimdeki ateş sönmez olsun. Bu şarkı bizim olsun, aşkımız sonsuz olsun. Gönlümün pınarında adın ceylanım olsun. Bu şarkı bizim olsun, aşkımız sonsuz olsun. Gönlümün pınarında adın ceylanım olsun.
Bütün aşk kliplerinde bu şarkılar, bu şarkıyı yapıyorlar ya. Hepsine uyuyor. Koreli, bütün Kore bildiğiniz gibi aşk klipleri Korelilerden çıktığı için en çok. Kızlar niye böyle ya? Bak hemen küstü. Bir şey yapmadı. Ha.
Görmez olsun, görmez olsun, sensiz bu gözlerim görmez olsun.
Görmez olsun.
Sevmez olsun, sevmez olsun, kalbin başkasını sevmez olsun.
Gözüne ne döküldü?
Bu şarkı bizim olsun, aşkımız sonsuz olsun.
Arkadaşlar ben bu klibi ilk defa izliyorum bu arada ha. Şarkıyı tamam izledim de klibi ilk defa bu klibi.
Gönlümün pınarında adın ceylanım olsun.
Gözü kör mü olacak kızın acaba?
Bu şarkı bizim olsun, aşkımız sonsuz olsun.
Öyle gibi.
Gönlümün pınarında adın ceylanım olsun.
Ne oldu ya? Hah, görüyor. Yok.
Geçmez olsun, geçmez olsun, sensiz bu ömrüm geçmez olsun.
Onu özlüyor tabii.
Gelmez olsun, gelmez olsun, ayrılık bize gelmez olsun.
Geldi.
Bu şarkı bizim olsun, aşkımız sonsuz olsun.
Aa, yok.
Gönlümün pınarında adın ceylanım olsun.
Model olmuş. Mutlu değil, unutamıyor ama.
Bu şarkı bizim olsun, aşkımız sonsuz olsun.
Aa!
Gönlümün pınarında adın ceylanım olsun.
Gözlerini kıza mı verdi? Bu üzücüydü hakikaten ha. Oo. Terk edip gitti sanıyoruz gözü kör oldu diye. Meğerse gözlerini vermiş aşk için. Gözlerini feda etmiş. Bu işi yapıyorlar hakikaten ya. Bu aşk klibi işini. Yapma. Tut elini. Gitmesine izin verme ya. Bitti. Ee? Of. Çok duyguluydu sonu ha. Sonu çok duyguluydu. İlk defa izledim bu arada bu klibi. Daha da böyle klipler var. Ben hep Bu Kore, Koreliler bu aşk klipleri işini iyi yapıyor hakikaten. Bizle çok benzerlik olduğu için bizi de izlettiriyor yani. Türkiye, Kore. Evet arkadaşlar, burada sonuna geldik. Bakalım sonraki bölümde ne istiyorsak, istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz isterseniz. Şuna tepki ver, buna tepki ver diye. Beğendiyseniz ve eğlenseniz video beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde karşınızda olmak dileğiyle bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.